Pat diye kesildi arkadaşlar. Ee, siz toplanırken burada kayıt altında olması için e, uykuda gerginlik, diş sıkma, diş gıcırdatma e, ile ilgili fiziksel sebepleri anlatıyordum. Beslenme ile ilgili kısmını anlattım. Ama burada tekrardan bir özet olması için şunu söylemiştik. E, yemekle birlikte sıvı almak, yemek öncesi hemen öncesinde sıvı almak, yemekten hemen sonra sıvı almak, su da dahil olmak üzere. İdeali şu, mide asitini korumak için e, yarım saat öncesinde sıvı alımını kesmek, yemekten iki saat sonra sıvı almaya başlamak. Bunu yapmadığımızda mide asitimiz bozuluyor, e, kötü bakteri sayısı artıyor. Bu da yine vücudun iyi bakteri kötü bakteri dengesini bozuyor. Parazit yapabiliyor. Parazit de dedik şey yapabilir. E, bağırsaktaki parazitler de ağız suyu akıtması da yapar parazit. Çocuklarda olur bu mesela. E, besin alerjisi olabilir dedik. Herhangi bir besini fark etmediğim bir besini nasıl anlayabilirim? yirmi bir gün eliminasyon sonrasında da o tanıtmalarla, yani yemeyerek, uzak durarak yirmi bir gün sonra her bir besini yavaş yavaş süt ürünleri, işte gluten içerenler, baklagilleri tanıtıp, ama bunun dışında da bir şey olabilir. Yani çok ilginç şeylere insanın alerjisi de olabiliyor. Bunun dışında şunu söyledim. Baz istasyonu olabilir. Eviniz ya da iş yerinizin yakınlarına baz istasyonu olabilir. Elektrik direkleri olabilir. Bunlar da fark etmediğimiz stres kaynakları. Ee, yine gergin olmak, diş sıkmak için. Tabii ruhsal ve mental olarak da bizim içimizde baskı yaratan etkenler diş sıkmamıza sebep olur. Gün içerisinde gergin bir şekilde çalışıyor isek, gün içerisinde kendinizi izleyin. Mesela bir şey hazırlarken dişlerinizi oynuyorsanız, dişlerinizi sıkıyorsanız, fark etmeden yani bunu gevşetmek için, yani bu etkenler kalkmadan tabii tam olarak gevşemez ama e, dilinizi dişinizin arkasında damakla diş kökünüzün arkasına koyduğunuzda, bunu uyurken de yaparsanız, uyumadan hemen önce de, çünkü şunu fark edeceksiniz, uyumadan hemen önce kendinizi izleyin. Bazen mesela yastığa bırakmıyor bazı. Yani tam şöyle mesela şöyle yatmak var, bir de şöyle yatmak var. Dilinizi dişinizin arkasına koyduğunuzda damak, yani dilinizin ucu diş kökünüze değecek. Çene gevşer. E, dişle ilgili rüya, diş sıkmak, dişin dökülmesi, dişin kırılması ile ilgili rüyalar tekrar ediyorsa, çok sık tekrar ediyorsa muhtemelen Diş sıkmakla ilgili bir şey var. Bunun da sempatik sinir sisteminin üzerindeki çok yoğun baskıdan, parasempatiğe geçememesinden, vücudun iyi kullanamamasına yani gevşeyememesinden kaynaklı olabileceğini söylemiştik. Magnezyum eksikliği de yapabilir. Tek başına bir etken değildir ama özellikle magnezyum biglisinat sinir sistemiyle ilgili olan magnezyum şeyi e, neyse işte adını bulamadım o kelimenin. Anlayın siz artık. Peki e, bu yeni yayında yorumla ilgili anlayamadım. Rüyaları okuduğum için sesli de okuyamıyorum çünkü her rüyayı şey yapamıyorum. Tuvalet, tamam. Ayfer çok teşekkür ederim. Çok güzel oldu. Mesela rüya günlüğünde topladığım şeylerden bir tanesi bu. En sık gördüğüm o, hani bir sürü rüya datası var çünkü. En sık görülen şeyler neler mesela? Tuvalet bunların en başında gelen. Kaçmak, uçmak, çıkmak, tırmanmak, sıkışıp kalmak, geçememek, araba kullanmak, otobüse binmek, uçağa binmek, yani bir araca binmek. En sık görülerden bir tanesi. Tuvaletse istisnasız herkesin hayatında en az bir kere olsun gördüğü sembol. Tuvalet şöyle, boşaltım yeri aramak, bırakmayı aramak yani. Şimdi tuvaletin şeyini şöyle demiş Ayfer, sürekli tuvaletle ilgili rüya görmek ne anlama gelir? Ya kullanılamayacak halde, olmayacak yerde ya da pozisyonda, bazen çok kirli, bir türlü kullanılamıyor o tuvalet, ne söylemeye çalışıyor? Çok güzel bir şey oldu bu. Teşekkür ederim. Bir açılım da verdi. Şöyle ki, şimdi tuvalet yani boşaltım sistemi, ister bağırsak boşaltımı olsun, ister idrar boşaltımı olsun, aslında e, bırakmakla ilgili. Yani az önce söylediğim şey gibi doluluk ve boşluk. Yani beden sizi bırakmaya zorluyor değil mi? Hani serbest bırakırsanız bırak, e, çıkış olur. Yani tuttunuz tuttunuz bir şeyi bırakmak zorundasınız. Şimdi senin rüyanda arıyor bir şeyi. Yani artık son noktaya gelmiş, bir ihtiyaç giderilecek ve o aranıyor ama bulunamıyor. Bir şeyi bırakacağım. Vakti gelmiş, bir şeyi bırakıyorum. Bırakmaya niyetliyim. Bırakmaya çabalıyorum. Ama uygun bir zeminim yok. Yani zihin şöyle düşünüyor.
Diyelim ki işi bırakacağım. Diyelim ki bir davranışımı bırakacağım. Ve buna niyetleniyorum, istiyorum. Fakat nasıl yapacağımı bilmiyorum. Geliyor geliyor bir yerde tıkanıyorum. Rüyada bunu nasıl görürüm? Giderim tuvalet pis. Ortam uygun değil. Yani şartlar uygun değil. Evden çıkmak istiyorum, kiralar yüksek diyelim. Düşüncesini söylüyorum. İşte eşyayı değiştirmek istiyorum, param yok. Veya işte boşanmak istiyorum, veya evlenmek istiyorum, veya neyse o. Belki sadece duyguyla ilgili. Rüyanın örgüsü bunu söyler. Yani tek başına tuvalet şöyle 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 bir konuyla ilgili diyemeyiz. Ama şunu söyleriz. Bırakmak istediğim, vakti gelen, sıkışık hissettiğim, mecbur hissettiğim ama bir türlü ortamını bulamadığım ya da kendimi iyi hissetmediğim bir şey var hayatımda. Süreçteyim. Bu şu da olabilir. Yıllarca da görüyor olabilirsiniz. Sıklıkla görüyor olabilirsiniz. Aile ortamında bir şey yaşıyorsunuzdur. Yani kafada şu vardır. Değişimi istiyorum. Fakat bu ailenin tamamının değişmesini istiyorum. Yani orada elimde olmayan şey ne? Tuvaletin kötü olması. Tuvaletin kırık olması, başkalarının olması. Bir sürü etken. Bunu böyle sabaha kadar konuşuruz. Tuvaletle ilgili rüyaları sabaha kadar konuşabiliriz. Ama şunu anlamalıyız. Tuvaletteki his tam tersi de olabilir. Bazısı gider yıkar tuvaleti, temizler, ortamı hazırlıyordur. Bazısı yapmak zorunda kalır, utanç vardır. Yaşadığı olan bir şey, elinden gelmeyen, kaçırma olabilir. Ama en nihayetinde yapmak zorundalık var orada. Ya da şu da olabilir. Mesela bir tuvalet rüyasında. Kişi uygun tuvaleti bulamadığı için erteliyordur boşaltımını. Bu ne demek? Uygun şartlar oluşamadığı için o bırakma hali, sıkışıklık hali devam ediyor ama zemin yok. Yani işte param yok veya durumu değiştiremiyorum. Dışarıyla ilgili talep ettiğim, ihtiyaç duyduğum şeyler için ortam tam değil. <coughs> Affedersiniz. Bu çok, çok azalmış. Hastanenin önünde e, sofra kurulması. Işık da yansıyor. Bir de beyaz yazar. Üstündeki de beyaz ya. Hastanenin önünde sofra kurulması. Acaba mümkün mü bu yorumu yazan şunu da söylesin. Mesela hastanenin önünde kurulan sofra bir kere zaten rüyanın tam dili gibi değil mi? Absürt bir şey. Hastane ve önünde sofra. Şimdi sofra beslendiğimiz yer ya. Hastalıktan mı beslenme? Hastaneye, hastaneye ne zaman gideriz? Hasta olduğumuzda gideriz. Tedavi olmak için gideriz. Bir şeyi iyileştirmek için gideriz. Sofrada da besleniriz. Acaba o sofrada kimler oturuyordu? O sofrada oturulup yeniliyor muydu? Hastaneye girilip çıkılıyor muydu? Ama temel olarak sadece bu gelmişse Yani mesela bana bu, sadece bu kadarını söyledi kişi. Şunu söylerim. Yani hastanenin önünde beslenmek, e, o sofranın etrafında olanlarla birlikte veya sadece sen oradan beslenmek, hastalıktan veya e, hastalıkla bağlantıdan beslenmek, kendinin hamile olduğunu görmek ve anlam bekar birinin, ha bekar birinin anladım. O kadar ilginç yazıyorsunuz ki hızlı yazdığınız için herhalde. Ee, şimdi evli ya da bekar bir insanın ilk önce hamile olarak kendini ya da bir başkasını görmesi ama kendini görmesinden bahsedelim. Şimdi hamilelik nedir? Beklenmesi gereken ve vakti geldiğinde doğacak olan bir çocuk, yani bir sorumluluk, bir gelecek planı ama daha henüz hamileyim. Yani bir konuda bir şey yaşıyorum. Beklediğim gelecekte olacak. Doğum yok çünkü hamilelik var. Gelecekte olacak, vakti gelince olacak ve benim emek vermem, geliştirmem gereken bir şey. Birincisi bu. İkincisi, acaba o hamileliği gören kişi kendini kirlenmiş, suçlu, panik halde mi hissetti? O zaman rüyada da bekarım. Yani hayatın içerisinde bekarım. Rüyada da bekarım ben, bu nasıl olur dedim. Aslında kadın olmakla ilgili, cinsellikle ilgili, yanlış bir şey yapmakla ilgili bir suçluluk da olabilir. Yani hamileliğin genel mesajını verdim. Ama o kişisel mesajın içerisinde rüya örgüsüyle birlikte o duygu, düşünce ve o hal, yani rüyada yaşanan halle bakmakta fayda var. Şimdi Emine bir şey söylemiş. Rüyada acı çekmek, eski ayrılık acılarını şimdi gibi hissetmek. Ne güzel söyledin. Şimdi zaten rüyada sinir sistemi çok aktif. Yani e, limbik sistem de aktif. Hipokampüs aktif. Amigdala yani ön frontal devre dışı. Duygular var. O yüzden biz duygularımızı yaşıyoruz, hissediyoruz. Tat var aslında yani. Duyular da var. Görüyoruz zaten, rüya gördüm diyoruz yani. Duyuyoruz, görüyoruz, tadıyoruz, kokluyoruz bazen. Temas ediyoruz, dokunuyoruz, hissediyoruz yani. En çok da duygu var. Zaten duygu sağaltım alanı gibi geliyor bana bazen bazı rüyalar özellikle. Şimdi orada ertelenmiş, belki yaşanmamış bir yas var. Ayrılık da bir travma ve yas dönemi gerektiren bir şey bence. Yani o acımadı ki geçti, işte şöyle oldu falan çok gerçekçi gelmiyor bence. İnsanın canı acıyabilir. İnsan kayıpların arkasından yas da tutabilir. Fakat yası görmezden geldiğimizde onun geçişkenliğine geçmesine de izin vermiyoruz. O yüzden kadimler bir süre vermiş, onu dibine kadar yaşa.
Yani işte o kırk günlük sürede elini ayağını hayatın içerisinden çek. Bu en dibine git gibi düşünüyorum onu. İyice tefekkür et. O yokluğun içinden geç, ağla, acını fışkırt, dışarı çıkart ama sonra yoluna bak. Ayağa kalk demişler. Bunu yapmadığımızda, yokmuş gibi yaptığımızda, zaten bu videonun, bu videonun değil de diğer videonun e, başlarında konuştuğumuz şey oydu. Yokmuş gibi yaptığımızda, bastırdığımızda rüyadan fışkırıyor. Rüyadan fışkırması da iyi bir şey. Yani şunu söylüyor sana, içeride acı çekiyorsun diyor. Ve o, o anmış gibi hissetmenin bir sebebi de bu. Bunun tersi de olabilir Emine. Mesela şunlar da oluyor rüyada, sormadınız. Belki de sordunuz, ben görmedim. Ee, mesela normalde e, konuşmadığın veya işte duygu olarak e, o ayrılık acısını hissettiğin kişiyle rüyada e, birdenbire normal arkadaş gibi görebilirsin kendini. Ya da e, rüyanın içerisinde işte diyelim ki o sana dönmek ister, barışmak ister yani ilişkiyle ilgili. Sana doğru gelir, sen istemiyorum dersin. Şimdi onu da şey deriz, hayırdır inşallah barışacak mıyız acaba falan. Öyle değil aslında. Oradaki her şey, içerideki her şey benimle ilgili ya. Yani bir tarafım barışmak istiyor diyelim ki ilk yorum. Diğer tarafım hayır diyor, istemiyorum. Öte yandan içeride bana yansıttığı şey ne? Gelse bile istemiyorum. Hani böyle olsa bile istemiyorum. Aslında bu ilişkiyi ben istemiyorum. Şöyle bir hikaye yapabiliyoruz. İşte gitti geldi, şöyle yaptı, böyle yaptı. Rüya içeride bize gerçeği verdiği için ya aslında sen istemiyorsun diyor. Bak hatırla bunu. Zaten o acı çekmenin en önemli sebebi neden sorusu ya. Burayla tamamlayalım diyorum ben. Bayağı uzun bir yayın oldu bu akşamki yayın. Şöyle ki canlar, neden başıma bu geliyor? Neden e, böyle bir rüya gördüm? Yerine ne yaşıyorum? Bu rüya bana ne anlatıyor? Ne hissediyorum? Şimdi neden de çözüm var yani. Neden sol beynin sorduğu bir soru. Neden bu yaşıyor? Bunun cevabını bulayım, bu işi kapatayım, bitsin gitsin. Yolumuza bakalım. Bu acele etme hali yavaşlatıyor. Aşağıya itiyor, görmezden geldiriyor. Tekrar döngüsüne, tekrar eden duygu döngüsüne de, olay döngüsüne olmasa bile duygu döngüsüne getiriyor. Halbuki bence insanın hayatı anlama yolculuğunda, anlam arayışında şu çok değerli.
Ne yaşadığının, içeride ne yaşadığının, duygusal olarak ne yaşadığının farkında olmak. Bir şeyim daha var, şuraya küçük bir notum daha var. Tetiklendiğiniz, gördüğünüzde çok motive olduğunuz ya da görmek istemediğiniz, eğer e, rol modeller ya da insanlar varsa, arkadaşlar, şeyler falan etrafınızda, hangi arketipi, hangi e, kişiyi sizin hayatınızda temel olarak gördüğünüz hangi kişiyi e, anımsattığını, hangi kişiyi temsil ettiğini bir düşünün, üzerinden geçin. Yani mesela bu derece motive olmanızın sebebi ne olabilir? Baba arketipi mi bir kişi, erkekse bu kişi, baba arketipi mi, kadınsa anne arketipi mi? Diyelim ki o kadına mı, o kadının yaptığı bir şeye mi motivesiniz ya da demotivesiniz, yani isteksizsiniz veya itiyorsunuz. O erkeğe mi, yoksa aslında içeride babadan beklenen bir şeye ya da babaya kızılan bir şey mi yansıtıyorsunuz? Şimdi rüyada bu insanlar geldiğinde de rüyaya aynı o arketipleri, o e, temel kişileri anlatır bize. Buradan bakmak çok değerli. O yüzden gün içerisinde de mesela herhangi bir insan için yorum yapıyorsanız ve o yorumdan, yargıdan çıkmak istiyorsanız benim için kimi hatırlatıyor? Onun benimle bana söylediği, bana yaptığı ya da benim ona söylediğim ya da söylemek istediğim şey temelde benim hayatımda başka nerelerde var dediğinizde orada olayı bağlamak çok daha kolay. Oradan rüyaya, dünya rüyasına da, uyku rüyasına da bağlamak çok kolay. Çözümlemek de rahatlatır. İlk başta söylediğimi, ilk videoda söylediğimi burada bir hatırlatma yaparak kapatmak istiyorum bu akşamı. Hayatın içerisinde farkındalık dediğimiz şey aslında biraz es verdiğimiz, sakinleştiğimiz, gerçekten de seyre daldığımız, yorum yapıyor isek bile kendimize küçük sorularla o zihnin bizi sürüklediği e, akıştan kalbin e, çağırdığı akışa e, geldiğimiz bir yer olabiliyor. Yeni kitap yolda bu arada. Yakın bir zamanda inşallah sizinle detayları paylaşacağım. Bu akşam katıldığınız için çok teşekkür ederim. Hepinizin kalbine sağlık. Bundan sonra videoyu seyredecek için, e, seyredecekler için de aynı şeyi söylüyorum. Burada paylaştığımız bilgiler e, dinleyene fayda versin. İnşallah sorduğunuz herhangi bir sorunun cevabını almanız kolaylıkla olsun. İyi geceler dilerim. Hoşça kalın.